Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki kişilik araba oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunlar var. Biz şu an şunu oynayacağız arkadaşlar. Benim yanım taraf kuzenim var. Buyurun kuzenim, konuşabilirsin. Merhaba arkadaşlar.
Haydi bak. Merhaba arkadaşlar.
Bir şey direkt abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Bak sen benim. Gördüğünüz gibi ben Ferrari ama Lamborghini o şeyde. Bak ani hareket yaptığın için geçtim sana.
Sen beni geçtin.
Evet arkadaşlar, şimdi ani bir hareket yaptım. Ani hareket yapmasaydı o beni geçerdi. Oo hayır. Kaza yaptım.
Ay ben ne kadar yaptım.
Hadi hadi hadi. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bas bas. Hayır hayır, hızlanıyor.
Sen yavaş gitsin.
Diğer yavaş gideceğim, sağ sollu direkt. Direkt sağ sollu. Hayır. Gidelim arkadaşlar. Devam devam.
Devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, arasında kuzenim konuşacak. Yine de kuzenim konuşacak birazcık. Yine kuzenim konuşabilirsin. Hayır, kuzenim geçti dedik. Evet geçtim kuzenim.
Evet geçtim.
Hayır, nasıl geçersin? Şimdi ben seni geçeceğim.
Geçemezsin.
Aha geçeceğim şimdi seni arkadaşlar. Şimdi hayır, geçti beni. Ben yavaşlamışım arkadaşlar. Aha geçeceğim seni şimdi. Hadi yes, geçtim seni. Hadi bas git git.
Beni geçemezsin.
Aa, şimdi geçeceğim seni. Aha geçtim onu arkadaşlar. Hadi devam etsin.
Olmuyor bu.
Part 2'de. Hayır hayır hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır hayır.
Ben gaza basıyorum, durmuyor gaz.
Lütfen beni bana çarp, bana çarp kuzenim, lütfen bana çarp. Evet, üçüncüsün hala.
Sen bana çarp.
Ben ne kadar yaptım.
Yapma ya. Çıkacağım ya. Ben çıkıyorum. Yine baştan arkadaşlar. Bas. Kaz aşkım bas bas. Çok iyi arkadaşlar. Geçti 11 saniyede. Hayır. Hayır, kaza yaptım. Evet. Bu kadar konuşabilirsin. Söyleme ama. Söyleme. Abone olmayı katmayı söyleme.
Şimdi ben seni geçeceğim. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hızlı hızlı. Seni geçeceğim şimdi.
Geçemeyecek arkadaşlar, çok çekişli bir yere.
Ben karınca gibi sürüyorum. Şimdi ben seninkini.
Hayır arkadaşlar.
Şimdi ben seninkini.
Çok iyi arkadaşlar. Aman Lamborghini karşı bam bum bir siyah ve eski model. Tabi kaza anılarda olur. Hayır. Her zamanki aynı gibi bir kazası.
Gidemiyorum.
Evinki de gitmiyor. Heh. Hayır hayır. Hayır, kaza yaptım arkadaşlar.
Şimdi ben seni geçeceğim.
Aa, bana çarp, bana çarp, bana çarp. Yavaş git, bana çarp. Bana çarp, yavaş git. Yavaş git, yavaş. Yavaş git. Gördüğünü direkt bana çarp.
Tamam.
Yavaş yavaşla. Yavaşla. Gördüm. Fırla fırla fırla. Bana çarp, hadi hadi hadi, çarp çarp. Bir şans alabilir, hadi hadi.
<laughs> Ben karınca gibi sürüyorum.
Hadi çarp bana. Yes, hadi bakalım.
Çekil.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
El yapa yapa şey yapabiliriz aslında, değil mi? Ay ama aynı şekilde yani ikimize de olsa şey olur. Hayır, nasıl geçti beni? Ay şimdi hayır.
Ben gidemiyorum.
Şimdi ben de gidemiyorum arkadaşlar.
Ben şimdi seni.
Ama fırlıyoruz şimdi. Hiçbir gibi gitmiyor arkadaşlar. Çekişmeli bir oyun.
Şimdi durdur oyunu. Ben şimdi gidip geliyorum.
Tabi arkadaşlar. İyi durumdayız arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hayır geçti beni ama şimdi ben seni geçeceğim. Geçtim seni. Çok iyi arkadaşlar.
Şimdi gel buraya arkadaşlar.
Tabii arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Biraz kaç bir uğraşıyorsanız abone olmayı unutmayın. Durdurdum bu videoyu arkadaşlar. Gidiyorum biraz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim kanalıma söylüyorum. Berat Kawasaki zaten Berat Kawasaki zaten Berat Çıkar kanalı ve en üst kata da üçüncü de silah kitabı olacak arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Duruyorum ben. Aha. Yardımına geleyim mi?
Evet.
Korkuyorum işim şey yapacağım diye. Olmuyor ki ya. Bir dakika arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım.
Dur dur.
Durun arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hayır hayır durun, hayır. Hayır arkadaşlar.
Durdu.
Yine baştan arkadaşlar ya.
<laughs>
Bas bas. Ta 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 ta. Hayır bana şartlı ama kendisi kaybetti. Evet arkadaşlar benim birinci.
Ha bana yardım gel. Yardım et bana.
Durun arkadaşlar, fren fren.
Çok iyi arkadaşlar.
Ben Lamborghini alacağım.
Hayır.
Ben Lamborghini alacağım.
Sana ne?
Arkadaşlar ben şimdi Lamborghini alacağım.
Bu oyunu bitti arkadaşlar. Şimdi bitiririm oyunu. Senin gibi çok var. Sen kaza yapma ha.
Ay kaza yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar yapma, yapsa bir sıkıntı değil. Değil arkadaşlar. Oyunun hilesini buldum. Hiç sıkıntı yok. Oyunun hilesini buldum çünkü arkadaşlar. Bak. Selamun aleyküm. Bay bay.
Ben seni geçmiştim.
He, ben seni geçmiştim. Bu şimdi ikinci tur. Son bir tur kaldı. Bu tur bittikten sonra bitiyor.
Biz böyle dönüyoruz şimdi.
Evet.
2-2 şimdi.
Şu an ben birinciyim. Sen ikincisin. Sonunda. Çok iyi arkadaşlar, uçuyoruz. Uçuyor makine arabama benim. Ne oldu arkadaşlar? Oyunu bitirdik.
Hayvan o hayvan.
Arkadaşlar iyi oynadık.
Dame un
Bir tur daha. TikTok çekeceğim. Şu an çıkıyoruz arkadaşlar. Yuppi, kazandım arkadaşlar. Neye gülüyorsun?
Bir daha yok.
Neye gülüyorsun?
Ay.
Sessiz söyle, sessiz.
Sen şeyine güldüm.
Ha tamam anladım arkadaşlar. Aha Lamborghini. Ben başladım. Sen ya Bambo bile aldın.